Atanın 4 canı var.
Ama ata ölürse doğamayacak. Sıkıntı o. Ölürse
<laughs> Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
doğamadı ama.
Ellerini klavyeden falan çekti amına koyayım.
Elle amına koyayım ya.
Bir tek Ali kaldı.
Hadi hadi.
Ali bunu geçemezsen bitti.
Ah tamam. Geçti ya, geçti. Ali kafanı sikeyim Ali. <laughs> Ali kafanı sikeyim.
Sabotaj etti de. Allah ata önündeki
<laughs> Ata kör amına.
Eren troll geldi mi ki ataya?
<laughs> Aynen.
Abi.
<laughs> Aa ben de düştüm. Ya abi şu var ya, şu deyimi bulan amınızı amını sikim harbiden ya.
Gülme komşuna gelir başına. <laughs>
挙式紫。
Bir dakika, ne? Kopyaladın mı?
Şu bizimki adamlara ya. Şu amına kodum şeyini çıkarabiliyor muyuz? Ya ne yapıyorsun ama, çıkardı harbiden ama. <laughs> Ya sen yapacağım.
Limon.
Sen ne yapıyorsun amına? Ananın amını. Anladın mı? Bence anladım. O yüzden şu amına kodum arabasının Tofaş mı amına koyayım, bu niye böyle açın? <laughs> Ne yapıyorsun amına koyayım? Ananı sikeyim. Bırak demedi dönemler.
Bundan sonra iyi de bana ne? Ya da herhangi bir duman şarkısı aç yeter bana amına koyayım.
Gördüğüm anda onu dedim kaçmaz. Amına koyayım herif ya 3-0-25 herif hiç ölmemiş.
Ben bilerek ölüyorum oğlum genellikle amına koyayım. İtem lazım.
Yarrak! Ben izliyorum, ben izliyorum, ben izliyorum, ben izliyorum mu? Baba yaka, baba yaka, baba izle.
Bundan sonra Daylight açtın mı? David Carr.
Oo! Ya sadece istek, ihtiyaç.
Oğlum ne kadar fazla su yedim ben.
Bizi öldürmek için deste dizmiş.
Oha, onu nasıl tuttun amına koyayım?
Oha, görünmez olmuş adam.
Oha.
Eren abartma.
Bombo.
Güçlendirdi.
Bir zahmet alamam. Ananı sikeyim. Hadi geleyim hadi.
Swain'de yalnız olamam ya. Ben Allah'ım oğlum, beni seçecek. Bir de bir daha yaşanıyor daha Eren.
Ananı sikeyim.
Neden böyle?
<laughs> Siktir git lan buradan. Git lan.
Çünkü giderim bak Samira'ya. Beni seçecek çünkü.
Niye sen Allah falan mısın lan? Ha siktir.
Adamla başa çıkamayız. Güçlerimizi öğreneceğiz. Tık. Hayatta kal diyor. Oh.
Ne diyor?
Kapıya böyle yapıyor.
Böyle yapacak.
<laughs> Ekran yani.
Evet.
Resim burada. Altta da benim söylediğim bir şey var. Şuralar simsiyah.
Ha şey.
Evet anladım. <laughs>
Kanka çok iğrenç ya.
Kanka kızdan kıza değil.
Ben sakso çektirmeyi de sevmiyorum.
Biz niye şimdi burada Miray varken bunu konuşuyoruz?
Ha yemedik.
Bir yandan.
Ye istiyorsan.
Ya kanka yapıştırmış ağzına kadar amına koyayım. Bir zahmet bir onun.
57.
Eren DM'e girme, DM'e girme.
Kanka amına koyayım beni.
Ah! Ah! Daha korkunç şeyler var.
Sürüyorum çeneyi.
Tamam.
Ya senin elini ayağını...
Hocam Enes kaçtı dedi.
Ben var mıyım? Aa ben köşedeyim lan, soldayım.
Sülo bir şey diyeceğim. Arda ne yapıyor öyle ya?
Ya bu amcıklar ulan niye biz yan yanayız?
Eren izle beni. Beni izle, beni izle, beni izle.
Heh.
Beni izle.